Şunları ya. Arayalım. Konuşmak ister misin? Hoparlörü alıyorum.
Ulan trakasın! Ulan seni geberteceğim. Öldüreceğim ulan seni, yalvaracaksın bana, yalvaracaksın. Beni öldür diye yalvaracaksın ulan bana.
Mustafa, Mustafa yani ben sana güzel haberler vermek için arıyorum. Söylediğin şeye bak. Az önce gördüğün gibi karın hayatta. Yani şimdilik. Çocuğun da öyle gayet sağlıklı, hatta elimi bile tekmeledi. Bunlar iyi haberler. Gelelim kötü habere. Karının ve doğmamış oğlunun hayatı için kardeşini öldürür müsün?
Ne diyor lan?
Biliyorum çok zor. Alo. Mustafa? Alo. Bir an hat kesildi sandım ama Allah'tan seni izliyorum Mustafa. Bak, karının yanındaki adam eğer beş dakika içerisinde benden haber almazsa... Yani söylemeye dilim varmıyor. Ama anladın sen onu. Mustafa bak, kardeşini öldüren ilk insan sen olmayacaksın. İnsanoğlunun işlediği ilk cinayettir bu. Ta Habil Kabil'den beri aynı mesele. Son kişi de sen olmazsın, merak etme. Yani için rahat olsun. Ee? Bak, karının ve doğmamış oğlunun hayatına karşılık senden sadece tek bir kurşun istiyorum. Eğer yapmazsan Asiye'ye ve oğluna sonsuza dek veda edeceksin. Ömrün boyunca hep düşüneceksin. Eğer Tahir benim yerimde olsaydı ve söz konusu olan Asiye değil de Nefes olsaydı, Tahir ne yapardı acaba? Bana sıkar mıydı? Sen o kalın kafanı hiç yorma istersen Mustafa, ben sana söyleyeyim. Direkt sıkardı. Hiç düşünmeden hem de. Değil mi Tahir? Bu arada Nefes demişken o da burada. Ait olduğu yerde.
Ulan şerefsiz, senin hayatın yalan.
Merhaba demek ister misin Tahir? El sallasana karıcığım. Gördüğün gibi Tahir, herkes sevdikleri ve kendisi için doğru olanı yapıyor. Ait olduğu yere geri dönüyor. Seçimini yapıyor. Şimdi Mustafa sevdikleri için zor bir tercih yapacak. Değil mi Mustafa? Lafa daldık, vaktin nasıl geçtiğini fark etmemişiz. Sadece bir dakikan kaldı Mustafa. Seçim senin. Vaktin daralıyor. Tik, tak, tik, tak, tik, tak.
Abi sık gitsin. Sık gitsin abi. Yok hayır.
Hadi lan.
Tahir başka bir şey yapacağız.
Abi, abi.
Yok aslanım sen benim kardeşimsin.
Abi, ha, Abi, hadi lan.
Kardeşimsin ben ya.
Hadi Kaleli. Hadi abi.
Hayır. Abi bak Nefes o şerefsizin yanına gitti ya. Ben zaten öldüm abi. Sık gitsin ulan. Yap şunu. Tahir etme.
Hadi Kaleli. Hadi Mustafa Kaleli. Hadi abim bak. Yengemin de yeğenimin de canı tehlikede. Benim kanım da canım da feda ulan. Hadi abim. Hadi Mustafa Kaleli. Hadi lan. Sukula. Kaldır ulan. Hadi be. Hadi be. Hadi Mustafa Kaleli.
Geliyor. Ayağına ne yapıyorsun be? Ayağın geliyor.
Geliyorum Vedat. Yalvaracaksın ha. Ama seni öldürmeyeceğim. Beni öldür diye yalvaracaksın Vedat. Ama öldürmeyeceğim, o kadar kolay olmayacak.
Ben sana ne ettim ki oy yüreğimi yakarsın. Mecnun oldum ben sana, anlamadın kaybana. Sensiz ömür geçer mi oy, e vay beni vay bana. Dağların karı gibi soğuk soğuk bakarsın. Ben sana ne ettim ki oy yüreğimi yakarsın. Sevdim seni yürekten, anlamadın kaybana. Sensiz ömür geçer mi oy, bundan sonra vay bana.
Seni de mi aradı? He, aradı şerefsiz. Yeter ulan yeter. Haydi.
Haydi, uy, haydi, uy, haydi, uy, haydi, uy, haydi, haydi, haydi vira, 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 haydi, haydi, haydi vira.
Ayaz. O Ayaz. Abi.
Ne aslan?
Kameralar. Ah!